Yok, şimdilik bir vukuat yok baba. Ya Ali yukarıda uyuyor, merak etme sen. İyiyim babam, iyiyim bak çok şükür hiç ağrım sızım yok. Aklın kalmasın. Yok babam yok, kalmasın aklın diyorum. Sen annemi zapt et yeter. Tamam. Hadi görüşürüz.
Cevdet abi, ne yaptınız? Herkes nerede?
Babamlar evde. Zümrüt'te ilaç almaya gitti Ali için.
O hala burada mı ya?
Ya nerede olacak Harun? Kimi kimsesi yok adamın. Kapı dışarı mı edelim yani?
Ya abi iyi de ne zamana kadar böyle devam edecek? Adam hırlı mı hırsız mı belli değil.
Hatırlayana kadar. Yapacak bir şey yok.
Ya hatırlamazsa abi? O öyle hep sizde mi kalacak?
Ne bileyim Harun. Bu ne ya? Ahlet sorgusuna tuttun resmen. E bulacağız bir hal çaresini. Allah!
Yok, böyle olmaz. Benim bu Ali denen heriften muhakkak kurtulmam lazım.
At the next meeting, we need to talk about our new concept. Neden sen getirdin?
Akşam Selim Beyler gelecek diye içeride ummalı bir çalışma var. Kahveni ben yaptım. Akşam için tatlı olarak özel bir şey sipariş edelim diyorum. Butik bir pasta evi var. Sahibi de arkadaşım. Şöyle konsept güzel bir pasta isteyelim. Ne dersin?
Sağ ol. Kader abla ne yapacağını bilir.
Peki. Sen bilirsin. Yemekte görüşürüz o zaman.
Senden kurtulmanın vakti geldi Ali Efendi. Hem de en kısa zamanda.
Abi, aldım ilaçları.
İyi yapmışsın. İnşallah işe yarar. Düşürür ateşini.
Nasıl oldu Ali, bakabildin mi?
Hı, baktım bugün. Uyuyor. Şimdi Harun var yanında.
Harun mu? Ben bir gidip bakayım. Harun, sen ne yapıyorsun burada? O elindeki ne?
Ee, şey...
Bırak kızım, ben koyarım fırına. Fasulye pişmiştir ocaktan, verir misin yavrum?
Tabii abla. Buyur. Çorbanın tuzu. Tuzuna bakayım ben mi abla?
Tuzumuzu da ekleyelim.
Buyurun Baran Bey oğlum, bir şey mi istediniz?
Ne durumdasınız? Bakmaya geldim.
Bitti sayılır. Bir tatlı kaldı, onu da halledeceğiz birazdan. Gelin hanım kızım pek marifetli. Eli de pek lezzetli. Çabucak hallediverdik her şeyi. Aman kızım yanmadın inşallah.
Yok abla, biraz elimdeydi sadece ama önemli bir şey değil.
Bakayım.
Marifetliymiş gerçekten.